Şungange mage kako. Neyse öyle yani. Edit'i izleyelim. Olur. Editimiz var bir tane. Önce bir onu izleyelim. Yeni gelenler şöyle bir toplasınlar o süreçte. Şey yapalım bir. Ben de şuradan bu editi neden aylar önce yapmadım diye sormuş Gölge kendine videonun başında. Çünkü o zamanlar bu kadar edit bilgim yokmuş. Yoktu demiş. Bu arada Gölge. Videonun başında 35 saniyelik bir edit var. İzle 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 Supra. Günümüzün Totoşu Noxalistar bu arada. Buradan saygılar, sevgiler. Şuradan bakalım bu video neymiş. O girişi kes. Yalnız videonun girişi 10 saniye ise 30 25 saniyelik video senin yeni intron. Aa, çok iyi.
Kanallarına, Instagram kanallarına reklam çekimleri yaptık. Ünlülerle çok çalıştım. Ünlülerle yani hem sinema filmlerinde hem dizi filmlerinde hem reklam filmlerinde
Kim bu lavuk ya? Sürekli ünlülerle çalıştığını söylüyor.
çok fazla çalıştım. Ya kısacası bir ünlü gördüğümde diye bir tepki vermiyorum. Aa, o da burada
Ne diyor oğlum?
diye gerçekten sakin tepki verebiliyorum artık.
Aga be, gözlerim o zaman tabii ameliyatlı değil. Aslında olan.
Atlamıyor mu yani?
Diye bir tepki vermiyorum. Aa, o da buradaymış diye gerçekten sakin tepki
Ya gel gel, seviyorum seni bu minnak editlerini ha.
verebiliyorum artık.
<laughs> Eline sağlık. Şu videoya bir like atın lan. Şöyle bir bol bol bir like çaksanıza.